Hasan! Hasan ne oldu yavrum? Hasan!
Kaç gündür evde yok. Nereye gittiğini söylemedi. Bir şey bilmiyoruz biz.
Ne yapmış, hırsızlık mı?
Eşini tanıyor musunuz siz?
Yok, bırakıp gitmiş diye biliyorduk. Geçen de kocam dediği bir adam geldi ama sonra görmedik. Beraber gittiler herhalde.
Bu adam mıydı?
Hı hı, evet.
Peki ne zaman geldi?
Polisler gelip aradı ya, ondan bir iki gün sonra.
Bir iz yok, eşyaları almamışlar.
Akrabaları nerede oturuyor biliyor musunuz?
Kızından başka kimsesi yoktu ki. Bir de kocası işte.
Amirim.
Söyle.
Portmantonun arkasında bir kapı bulduk. Küçük bir odaya açılıyor. Arama sırasında orada saklanmış.
Şimdi mi söylüyorsunuz bunu?
Ne oldu? Yok mu burada?
Yok.
Maalesef. Her yerde arıyoruz. Merak etme, bulacağız onu.
Ne zaman? Ne zaman bulacaksın? İş işten geçtikten sonra mı? Kaç ay oldu? Kaç kere kaçırdın elinden? Bu sizin dikkatsizliğiniz yüzünden. İşinizi yapmadınız.
Halil sakin ol.
Sakin mi olayım? Sakin ol deme bana. Sakın deme. Elini kolunu sallaya sallaya gezdi ortalıkta. Bulamadınız, yakalayamadınız. Komiser, bunun bir suçlusu da sensin. Sen de senin adamların. Hepiniz.
Beyefendi kendinize gelin.
Tamam tamam.
Tamam. Kendini benim yerime koy. Öyle konuş.
Halil yapma tamam.
Ya bırak Kadir Allah'ını seversen.
Alalım mı komiserim?
Komşu kadınla eşini götürün. Resmi ifadeleri alınsın.
Hadi gidiyoruz.
Bizimle geliyorsunuz hanımefendi.
Yürü gidiyoruz.
Yoğun bakıma çabuk, kalp krizi geçiriyor.
Acele edelim.
Giremezsiniz. Burada bekleyin lütfen.
Ne oldu ya? Ne arıyorsunuz yine dükkanımda? Emine kaç gündür yok, söyledim telefonda.
Kusura bakmayın, sizi yorduk buraya kadar. Şimdi de emniyete kadar yorulacaksınız.
Sizden sonra hiç haber vermeden bırakıp gitti o işi. O adamla kaçtı herhalde.
Emniyette anlatacaksınız bunları, buyurun.
Vallahi billahi benim bir ilgim yok. Katillerle ne işim olur ki? Hay Allah, dükkanımı da açtınız kaldı öyle.
Merak etmeyin. Bir arkadaşımız bekleyecek sabaha kadar.
Arkadaşlar! Bütün çevreyi didik didik aramanızı istiyorum. Aranmamış tek karış yer kalmayacak. Hadi bakalım. O kadın niye yardım ediyor ona? Zorla olamaz. Çünkü ihbar etmek için çok fırsat oldu.
Ya bize bir işaret çakması yeterdi ya. Kocam dövdü, sokağa attı dedi. Acıdık namussuza. Nasıl uyuttu herkesi ya? Kim?
Önemsiz.
Efendim? Evet. Hı hı. Tamam. Tamam, anladım. Bu bölgeden ayrılmayacak demektir. Tamam, bekliyorum. Mobese senin arabanı Kavacık Kavşağı'nda, Riva yolunda tespit etmiş.
Menekşe arabada mıymış?
Arabada iki kişi görüntülenmiş. Çocuk da görüş alanında yokmuş.
Kadın mıstığı uyutmuştu. Menekşe de uyuyordur belki ha. Çocukla beraber arka koltukta ha.
Bölge denetimimiz altında. Bulacağım onu. Bu sefer kurtulamayacak elimden.
Mustafa.
Hı.
Hadi yatalım artık.
Sen yat.
Sen de gel. Hadi. Bak neredeyse sabah olacak.
Git dedim. Rahat bırak beni.
Ne yapacaksın? Ben uyurken gidip öldürecek misin?